Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber açıyoruz. Ne açacaktık lan biz? Lan biz ne açacaktık? Ha doğru, sticker açacaktık. O zaman bir saniye hemen defterim. Allah, üstüne oturmuşum. Defterim bu minnacık yani parmak kadar. O kadar büyük ki defterim, sormayın yani. İçine bütün dünyayı yazarız. O kadar büyük defterim. Neyse. Evet, büyük defterimizi bırakıyoruz. Acaba eve nasıl sığdırdım ben? Kapıdan nasıl soktum? Çok merak ediyorum. Neyse şimdi eve sokuyorum. Allah belamı vermesin. İçimden düştü. Bir saniye, kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Neyse. Lan! Aa, açıldı. Ee, ee, bu çıktı. Lan acayip büyük yani, sormayın, bu ne kadar büyük, sizin haberiniz var mı? Bir sayfa açalım. Hemen açtık. Tertemiz bir sayfa açtık. Hayatımda tertemiz bir sayfa açtım. İnşallah yırtmam. Evet. Kesin yırttım, kesin yırttım, kesin ayvayı yemişimdir. Lan açılmıyor. Neyse açıldı. Ay maşallah. Oğlum. Hemen yapıştıralım balonumuzu temiz bir sayfamıza. Tamam. Ah, yapıştıralım. Tada! Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Gerçekten otuz dört görüntülenme için size acayip teşekkür ediyorum. Çok mutluyum sizin sayenizde. Gerçekten annemle ben bugün bir e, e, sevinç krizi yaşadık demin. Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve dört abone yaptığınız için çok teşekkür ederim bana. Ben dört abone ve dört like'a bayılıyorum. <laughs> En fazla beş olsun yani. Uğurlu sayım yapın bari. Benim uğurlu sayım beş. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.